İkinci abonem benim bak, değerimi bil. İkinci abonem benim. Ondan sonra yarın bir gün izlenmeye başlayınca götünüz başınız ayrı oynamasın bak. Tecrübe konuşuyor burada. Ne destek olduğum adamlar oldu. Götleri başları ayrı oynuyor. Sizden tek isteğim kardeşim. Delikanlı olun. Doğru yoldan şaşmayın. Yola çıktıklarınızı yolda bulduklarınıza değişmeyin. Tamam mı? İsim falan vermeyeceğim. Götünüz başınız ayrı oynamasın abi. Herkes yerini bilsin yani, bu kadar basit. Tabii ya oğlum. Bizim ekmeğimizi yiyenin yarrağı kalkıyor ama bize kalkıyor ha, başkasına değil. Aha yarrağı böyle kaldırıyor, bize doğru geliyor. Saplamaya yer arıyor. Ki bak hiç şey bir adam da değilim yani hani. Ya da biz ekipçe hiç böyle insanlara karışan eden, kim ne yapmak istiyorsa yapar. Biraz ağır konuştum çünkü sinirliyim. Hala sinirim geçmedi. Kardeşim ikinci abonem benim. Abone ol lan!